Merhaba arkadaşlar, İşletme Bölümünün muhasebe dersinde on ikinci ünitede hasılatın raporlanması ünitesinin soru ve cevaplarıyla karşınızdayım. İşte başlıyoruz. Soruların çözümüne geçmeden önce arkadaşlar kendimle ilgili bir durumu belirtmek isterim. Bu videolarda on birinci ünitede, şimdi on ikinci ünite yapıyorum. Daha iki ünite daha var. Onları yayınlamayacağım. Nedenini söyleyeyim. iki yüz kırktan fazla video yayınladım. Ben aslında yönetim bilişim sistemleri öğrencisiydim. Mezun oldum ama onun dışında başka bölümlerin videolarını da yayınladım. Mesela spor bilimlerinde araştırma yöntemleri diye bir dersin on tane videosunu yayınladım. En düşük beş yüz küsür tane izleme almış bir yıl önce. Programlar, programcılar için matematik diye bir dersi yayınladım arkadaşlar. Liste dışıydı. Yani benim videolarıma girseniz bu videoyu göremezsiniz. Sadece bağlantıya sahip olanlar görebiliyor. Hem de iki ay önce ve üç yüz yetmiş tane izlenmiş, yirmi sekiz tane beğeni almış. Ama sizin dersinizin on birinci ünitesine bakarsak arkadaşlar bir ayda sadece elli bir tane izlenmiş, üç tane beğeni almış. Bu iz-, izlemelerin ortalaması da üç dakika civarında. O da toplamda yüz elli dakika eder. Tabii ki kimse beğenmek zorunda değil. Kimse izlemek zorunda değil. Ben hani faydası olur diye düşünüyordum ama bu rakamlara baktığınızda ilgi görmemiş ya da anlatamamışım anlamına gelir net bir şekilde. O yüzden videolara devam etmiyorum ama nereden baksanız on dört ünitenin on ikisini yayınlamış olacağım ve yüzde seksen beşini yayınlamış olacağım. Bunu belirteyim. Yani kapris vesaire yapıyor değilim. Durumu özetlemiş oldum. Sınavda da başarılar dilerim. Şimdi sorulara geçebiliriz. İlk soruda arkadaşlar diyor ki Panter işletmesi bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde peşin fiyatı bir milyon yüz seksen, bir milyon sekiz yüz bin olan malı faizsiz olarak bir senet karşılığında buraya satmış. Aslında malın fiyatı bir milyon sekiz yüz bin ama fa-, farklı bir şeyler varmış ki iki milyon sekiz yüz otuz iki bin üç yüz yirmi altı liraya satmış. Burası arkadaşlar kafa karıştıran kısım aslında bu soruda. Biz e, malın fiyatına bakıyoruz. Peşin fiyatına, peşin olarak verdiği için. E, onun dışındaki gelirler bizim hasılatımızı oluşturmuyor. Zaten hasılatı soruyor. bir milyon sekiz yüz bin lira hasılatı var arkadaşlar. Satışlar hesabında izleniyor hasılatlar. Satılan malın maliyeti için de bir muhasebe oluşturuluyor. Bunu detaylı olarak yazdım. Size satılan malın maliyeti ne olur deseydi ne olurdu? Mal stoku olsaydı hangi tutar olurdu? Onu da görmeniz açısından. Satılan malın maliyeti tabii ki mal stokundan düşülüyor arkadaşlar. Hesabımız bu şekilde. Bize hasılatı sorduğu için satışlar hesabı da hasılat hesabı olduğu için bir milyon sekiz yüz bin ile A şıkkı doğru.
Şimdi acente var bir tane acente, e, Altın Kanat Global Hava Yolları'nın acentesiymiş arkadaşlar. altı yüz kırk bin liralık bilet satmış ve bunun yüzde altısını komisyon olarak alıyormuş. Acentelerde arkadaşlar satış hasılatı komisyon tutarı kadar oluyor. Komisyon onların hasılatı oluyor. Yoksa altı yüz kırk bin lira emanet bir para. Global Hava Yolları'na gidecek. Yani altı yüz kırk bin liranın tamamı gitmiyor tabii. Komisyonu kesildikten sonrası gidiyor. Şu bilgileri de yazmış olayım. Acentenin hasılatı genellikle yaptığı toplam satış tutarının bir oranı olarak hesaplanan komisyon bedelidir ki burada da öyle. Acentenin elde ettiği hasılat sadece satmış olduğu her biletten almış olduğu komisyon kadardır. Dolayısıyla bize hasılatı soruyor, yani komisyonu soruyor. altı yüz kırk binin yüzde altısını hesaplıyoruz arkadaşlar. O da otuz sekiz bin dört yüz lirayla C seçeneğini doğru yapıyor. Yine bir acente var. Kana, kanat acentesi Fly Hava Yolları'nınmış. yüzde on komisyon alıyormuş. Ee, diyor ki günlük defter kaydını soruyor arkadaşlar. Şimdi bir buçuk milyonluk bilet satmış o ay. bir buçuk milyonluk. Ben soruyu daha önce okuduğum için şimdi vakitinizi almasın, almasın diye çok okumuyorum. bir buçuk milyonun yüzde onu yüz elli bin lira eder. Bunun yüz elli bin lira bir satış geliri var. Komisyon geliri var. Kasasına giren de dolayısıyla bir yüz elli bin lira var. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Şöyle muhasebesine bakarsak. Bunun dışında bir şey sormuyor zaten. Günlük defter kaydını soruyormuş. E, nakit olaraktan yüz elli bin lira kasasına giriyor. Ne karşılığında? Komisyon geliri karşılığında arkadaşlar. Doğru cevabımız Bolu. Mardin işletmesi iki bin yirmi bir Aralık ayında toplam bir buçuk milyon lira tutarında on adet otomobil satmış. Yani arkadaşın hasılatı buymuş. bir buçuk milyon lira. Satılan otomobillerin yüzde beşinin iade edebileceğini tahmin etmiş. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? Bu bir buçuk milyon lirayı satışlar olarak alıyor. Ama bunun yüzde beşini bulduğumuzda yetmiş beş liranın da iade olacağını düşünüyor. Dolayısıyla muhasebeyi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Satış iade ve indirimlerine yetmiş beş bin lira giriyor. Şurada karşılık ayırmak deriz. Yani tedbirli olmak açısından yetmiş beş bin lirayı da daha önceki tecrübelerinden hareketle yüzde beşine karşılık geldiği için ayırıyor. Bu sadece ne? Satış indirimleri ve karşılık ayırma muhasebesi. Tabii ki kasasına bir buçuk milyon lira geliyor. Hasılat olaraktan da bir buçuk milyon lira oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Kansu işletmesi şirket politikası olarak bir yıl içerisinde en az yedi yüz elli bin lira tutarında alım yapan müşterilere yüzde on oranında miktar iskontosu uygulamakta.
Arkadaşlar, yani bu müşterinin bu kadar mal alacağını düşünerekten satış anında bu iskontoyu yapıyor. Mesela bu kişi üç yüz elli bin lira tutarında mal satmış Can işletmesine. Dolayısıyla üç yüz altmış, üç yüz elli binin yüzde onunu direkt düşüyor. Kaç lira eder üç yüz elli binin yüzde onu? üç yüz elli çarpı sıfır virgül bir otuz beş bin lira eder. otuz beş bin liraya düşecek, geriye üç yüz on beş bin lira kalacak. üç yüz on beş bin lirayı hasılat olarak alıyor. Yıl sonunda o tutara ulaşamazsa onun ayrı bir muhasebesi var. Onu burada sormadığı için o detaya girmiyorum. Dolayısıyla adamın hasılatı üç yüz on, üç yüz on beş bin lira, parasını henüz almadığı için alacaklar hesabına giriyor. Nakite girmiyor, parasını henüz almadı. Ki bize soran zaten satış hasılatı, yani satışlar hesabının tutarıydı. O da üç yüz elli binin yüzde on düşürmüş haliyle bulduğumuz üç yüz on beş bin lira. Diyor ki Muğla işletmesi seksen bin maliyetli malları Dalaman işletmesine konsinye olarak gönderdiğini, taşıma ücreti olarak da beş bin lira ödediğini. Yani şu şöyle arkadaşlar, biraz reklama girecek gibi olacak ama daha net anlaşılması için söyleyeyim. Mesela bir Arçelik bayisi var. Arçelik bayisinde dünya kadar buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi olabilir. Aslında bayi bu paraları vererek almıyor normalde. Arçelik işte belli bir teminat karşılığında o dükkana o malları yığıyor. Daha sonra dükkan bu malları satıyor. Sattığı kadarı üzerinden muhasebe oluşuyor. İşte bu işleme konsinye deniyor arkadaşlar. Burada da seksen bin maliyetli malları e, Muğla Dalaman işletmesine göndermiş. beş bin lirada ne ödemiş? Taşıma ücreti ödemiş. Toplam seksen beş bin liraya mal olmuş. Daha sonra bu Muğla işletmesinden şey, Dalaman işletmesi üç bin lira reklam harcaması yapmış. Malların bir bölü ikisini altmış beş bin liraya satmış. Yani mallar seksen bin liralık maldı. kırk bin lirasını malı satmış ama altmış beş bin liraya satmış. Dalaman işletmesi de yüzde on komisyon almış. Şimdi size bir tablo göstereceğim. Çok değerli arkadaşlar. Ne olursa ne gerçekleşir. Korkutucu olmasın. Bir yerde özetleyeyim diye. Mallar konsinye olarak gönderildiğinde üreticiden kesilen muhasebe, nihai satıcıda kesilen muhasebe arkadaşlar. Her birini tutara ne geleceğini yazarak şuraya özetlemeye çalıştım. Bu çok değerli bir tablo bence. Bunu ezberlemek çok zor değil. Bir sürü şey olduğunu düşünmenize rağmen bir sürü şey var burada diye gözünüzü korkutmayın. Hangi hesap çalışır, borçta ne çalışır, alacakta ne çalışır, satıcı tarafından, nihai satıcı tarafından ne çalışır, üretici toptancı tarafından ne çalışır, hangi durumda çalışır, hepsini bir tabloya özetleyeyim dedim.
Buraya geri dönecek olursak arkadaşlar. Şimdi bakın, gönderilen malların bedeli seksen bin. Taşımaya beş bin ödemiş. Reklama üç bin lira ödemiş nihai satıcı. Satılan malların tutarı altmış beş bin lira. Satıcıya ödenen komisyonda altı bin beş yüz lira. Aslında gönderilen malların maliyeti işte seksen bin lira artı beş bin lira seksen beş bin lira. Bunların yarısını sattığı için kırk iki bin beş yüz lira oluyor arkadaşlar. Muhasebeyi de az önceki tablodan baktığımızda bu şekilde yapacağımızı görüyoruz. Borçlar hesabı, alacak, komisyon geliri, nakit yaptığımızda altmış beş bin lirayı şu şekilde dağıtıyoruz. Reklam, komisyon geliri ve nakit ödenen tutar olaraktan. O da hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Aynı sorunun bu sefer diyor ki e, Muğla işletmesi nasıl bir şey yapıyor? Bunu da vermiştim tabloda arkadaşlar. Rakamlar yine aynı tabii ki. E, <clears throat> toptancı ya da üretici nasıl muhasebe kesiyor? Nakit, reklam geliri, komisyon gideri, satış geliri. Hepsi belli şurada tutarların. Sadece yerine koymak kalıyor. O da hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Beyaz kahve işletmesi müşterilerine yirmi dört lira satış olan kutu kahve çekirdeğini almaları durumunda aynı anda bir fincan için dört lira tutarında iskonto ödenmekte. Normalde kaç liraymış? altı lira. Yani altı liralık malı iki liraya verecek. Yani toplamda otuz lira tutacakken kaç liraya tutuyor? yirmi altı lira alıyor. İşte bunun bir tablosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Seçeneği önceden işaretlemişim. Kahve çekirdeği normalde yirmi dört lira. Ama otuzda yirmi altısını alıyor ücreti. Nasıl bulduk otuzda yirmi altıyı tekrar söylüyorum. Normalde yirmi dört lira kahve çekirdeği, altı lira kahve, toplamı otuz lira. Ama beraber alırsan dört lira indirim yapıyor. otuz liradan dört düşerseniz yirmi altı. yirmi altı bölü otuz oranında yansıtıyor. Dolayısıyla normal fiyatlarına bu oranı koyduğumuzda kahve çekirdeği yirmi nokta seksen, bir fincan kahve de beş nokta yirmi liraya gelir. O da hangisinde var? Bu arada beş nokta yirmi demiş ama şurayı yanlış yapmış arkadaşlar. beş nokta yirmi olan başka yok. beş nokta elli demiş. Burası yanlış. beş nokta yirmi olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. Orayı öyle değiştirirse. Zaten şu haliyle tutmuyor muhasebe. Burada seçeneksiz sorular var arkadaşlar. yüz tane makine almış ve satılan makinelerin yüzde onunu iade edebileceğini tahmin etmiş diyor. O zaman beş yüz bin lira tabii ki satışlar hasılatı var. Bir de karşılık ayıracak yüzde onu kadar. beş yüz bin liranın yüzde onu ne kadar eder? elli bin lira eder. Gerçekleşecek muhasebe ilk başta satış için bu şekilde.
Sonra da tahmini iade muhasebesi içinde toplam tutarın tahmini iadesi diyor. beş yüz bin liranın yüzde on olduğuna göre şuralara elli bin lira gelecek ve bu şekilde olacak. İki tane muhasebeyi de göstermiş oldum. Son soruda arkadaşlar yine aynı aslında. Ne farkı var burada? üç milyon yedi yüz bin lira kredili mal sattıysa Sam işlet, e, Şam işletmesine yapılan satış tutarı geçmiş üç yılda her yıl için yedi, yedi milyon üzerinde satış hasılatı yapılmış. Tamamen aynı soru arkadaşlar. Ne kadar mal satmış ona bakacaksınız. üç milyon yedi yüz binlik mal satmış. Şu beş milyon yedi milyon kafa karıştırmak için konulmuş rakamlar. üç milyon yedi yüz bin liralık satmış ve bunun üzerinden yüzde on uygulayacağız arkadaşlar. Peşin kazanmış gibi düşünüyoruz. Yani peşin indirmiş gibi. Hasılata da öyle yansıtmamız lazım. üç milyon yedi yüz binin yüzde onu üç yüz yetmiş bin. Geriye kalan tutar ne oluyor? üç milyon üç yüz altmış bin oluyor. Herhalde öyle oluyor. Ama bize zaten sorulan kısım bu kısım arkadaşlar. Sınavda hepinize başarılar dilerim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.